Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steam'de yüklü olan herhangi bir oyunu nasıl kütüphaneden çıkartabilirsiniz? Steam'de satın almadığınız herhangi bir uygulama, Google'dan indirdiğiniz, Epic Games'te indirdiğiniz herhangi bir uygulamayı nasıl Steam'e ekleyebilirsiniz? Steam kütüphanesine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar, hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, Steam uygulamamıza giriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar açıldı. Hemen bizi böyle bir ana menü karşılıyor arkadaşlar. Topluluk, Rodoslu, adını işte mağaza, kütüphane. Biz şu an kütüphanedeyiz çünkü bizi kütüphane ilgilendiriyor arkadaşlar. Masa üstünde herhangi bir uygulama, herhangi bir oyun istediğinizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Google'ı bile ekleyebilirsiniz yani. Burada arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım tamamen sol tarafta. Hiçbir şey ilgilendirmiyor bizi. Sadece sol. Burada kütüphane kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar sol en alt köşede arkadaşlar şurada gördüğünüz şekilde oyun ekle var. Oyun ekle bölümüne tıkladığınız zaman Steam dışı oyun ekle var. Steam'den ürünü etkinleştir var. Bizi ne ilgilendiriyor? Steam dışı oyun ekle ilgilendiriyor. Buradan geldiniz arkadaşlar. Steam dışı oyun ekle. İsterseniz Adobe Photoshop, AnyDesk, BlueStacks, istediğiniz gibi bütün her şeyi ekleyebilirsiniz. İsterseniz Google'u dahi ekleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Bu ne işinize yarar? Arkadaşlar oyunları yedekleyebilirsiniz yani bu şekilde. Google'dan indirdiğiniz herhangi bir şeyi. Sadece Steam şifrenizi hatırlasanız yeter yani. Her yerde flash bellek falan taşımak zorunda kalmazsınız. Şu şekilde arkadaşlar. Biz ne ekleyecektik? Project Reality ekleyecektik arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Eğer burada uygulamanızı, oyununuzu bulamadıysanız arkadaşlar, oyununuzu değil de gidin buradan onun downloader'ını bulmaya çalışın. Yani indirdiğiniz klasörü. Şu oluyor arkadaşlar. Project Reality benim şeyim, downloader'ım. Project Reality'nin. Bu bunun indirildiği zaman yanında gelen klasör yani arkadaşlar. Onu demek istedim. Gidin onu bulun. Şu şekilde geldim. Steam dışı oyun ekle. Yaptık. Altta battım. Tamam. Project Reality arkadaşlar. Buradan solunda hemen kutucuk var, işaretliyoruz. Seçili programı ekle. Ekledik. Project Reality BF2 geldi. Kısa yol olarak da kullanabilirsiniz. Daha sadece Steam'e girip buradan Project Reality'yi oyna diyebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.